Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşımla birlikte PK XD oynuyoruz. Yani aslında 24 saat takas ettim oynuyoruz. Hem arada sırada arkadaşımla takas yapacağım, hem de Pet Takas dünyasındaki insanlarla. Şimdi öncelikle aynı dünyaya gidelim biz. Pet Takas.
Aynı dünyadayız ya.
Yok hayır, Pet Takas olarak.
Tamam.
Umarım arkadaşımın sesi size geliyordur bu arada. Çünkü yanımda değil. Ses.
Eğer kimin dünyası iyiyse o dünyaya gidelim ki güzel petler çıkarmış olur. Burada neşeleyecek bir neyi var. Bekle ben 2 dakika onu takas yapayım.
Burada da birlik ayıcı bineği var.
Bende zaten birlik ayıcı var. Boş ver, hadi gel buraya.
Tamam o zaman bekle, geliyorum.
Önce şurada takas yapalım.
Geliyorum ben şimdi senin yanına.
Ben seni kucağıma alıp götüreceğim, bekle.
Neredesin sen?
Gel, ben seni kucağıma alacağım, dur sen.
Heh. Aa, paylaşımcı ayıcık var. Upsi. Özür dilerim arkadaşlar. Telefon düştü. Dans ederek mi götürüyorsun cidden?
Evet. <laughs> Tamam.
Evet hadi atıyorum şimdi takas isteği. Bir iki takas senle yapalım. Sonrasında
Bir 5-6 takas yapalım, sonra başkalarıyla yapmaya geçelim. O arada zaten gösteririz arkadaşlar benim petlerim takaslarını falan da. Şimdi önce
ben koydum.
yaygın pet takası yapalım.
Yaygın. Tamam. Ben nadir koymuştum ama olsun. Şimdi yaygından koyuyorum o zaman.
Tamam, ben koydum. Aa,
Kandırdım.
hangisi daha değerli? Benim kızıl panda bir daha gelmeyecek. Ama seninki satılıyor.
Şöyle yapabiliriz.
Nasıl?
Kara kedi vereyim.
I know. Ben seni kandırdım.
<laughs> Ya biliyorum zaten. Tamam şimdi
Kara kedi parlak oluyordu.
biliyorum. Şimdi sıra dışı.
Tamam. Önce ben bu sefer koyayım.
Ben koydum bile.
Tamam. Ya Doberman bende var.
Biliyorum. Tamam.
Koyma işte, ben Doberman'ı sevmiyorum.
Ne koyayım? Bunu koyayım.
Var.
Ya sende ne yok ki?
Bir vereceğim bir şey koy bana. Bende bunun bineği var.
Ciddi misin? Ay.
Yok değilim.
Sana bakımlı köpek bineği mi var gerçekten?
Bunu da biraz düşünürüm. O güzelmiş, bekle.
Sıra dışı bitti yani. Çok az kaldı. Onların hepsi de sende var. Domuz mu?
Bende 35 tane sıra dışı var.
Domuz mu koyayım? Domuz mu istiyorsun? At mı koyayım?
Şunu verebilirim bak sana.
Bende var. Heh, dur bekle hatta. Ah be, bir şey yazacaktım. Bende akbaba da var, polis köpek de var.
Ben akbaba mı koydum?
Ben yine de söyleyeyim dedim. <laughs> Sende var çünkü akbaba da. Bakın bunu koyayım mı?
Bir tane var. Onu da veremem. Al.
Bunu ister misin? Eşek bende de var aşkım.
En değerli pet.
Eşek bende de var. Hatta <laughs> hiç de bile.
En değerli pet.
Bak. Adı da Özgü Fan.
Hayır, Özgü yapmayacağım.
Adı da Özgü Fan. Bunu Özgü ablaya vereceğim görürsem. Aha olur.
Ciddi misin?
Vallahi olur. Ben papağanı çok seviyorum.
Biraz daha mutlu.
<laughs> Aşkım aynen aşkım. Aha. Al domuz.
Biraz daha.
<laughs> Hayır. Dur bir şey yazacağım. Aynen. İstiyor musun istemiyor musun?
Düzgün bir pet daha koy, okey.
Başka ne vereyim? Sıra dışı vermek zorundayım. Al.
Ben bunu vermek istemiyorum.
Ben bunu vermek istemiyorum.
Oo.
Olur. Al işte.
Aa, ya gitsene be çocuğum.
Dedim sana. Kabul et hadi. Tamam bunu koyuyorum.
Tamam, ben de buna güzel bir şey koyarım. Ciddi misin?
Hı hı.
Düşüneyim, bekle.
Ama hadi. Arkadaşlar da bekliyor. <gasps> Bana köpek bineyim. Dur bir saniye binmek istiyorum. Benim hayallerim.
Ben de bineceğim.
Benim hayallerim bu hayallerim.
Ne?
<gasps>
Bende 2 tane binek balon köpek vardı, söylesem verirdim.
Aşırı güzel. Gel yan yana.
Güzel, benimki daha iyi.
Yan yana duralım. Yanıma gel. Yanıma gel.
Benimki daha güzel.
Benimki daha güzel. <laughs> Bak benimki pembe Maya. <laughs>
Bak benimki mavi Özgü.
Şimdi düşünsene şey.
Bir de Özgü demiyor, Özgü diyor.
<laughs> Evet. Bu videoyu görmeleri yok mu?
Bak benimkinin kuyruğu sallanıyor.
Benimkini de sallanıyor Maya. Bak.
Bak benimki yaralı. Ben onu iyileştireceğim.
Benimki balon Maya.
Benimki kedi.
<laughs> Benimki köpek.
Bak köpeğe bak. Hı.
<laughs> Neyse tamam hadi. Kabul etsene Maya.
Ama yes.
<laughs> Kabul etsene.
Atmadın.
Atıyorum yarım saattir. Ha.
Başkası atlıyor bana.
Tamam şimdi nadir. Nadir pet takası. Benim nadirim çok var.
Oo, düşünelim.
Ben bunu vereceğim nadir.
Şimdi sana öyle bir nadir pet koyacağım ki.
Ha dur.
Oo, ama benimki daha iyi.
Ama bu sefer şey bunu koymam yok mu? Ay Azra diyorum Miray. Hı hı.
<laughs>
Ama bu sefer knockout ister yalan.
Bu arada arkadaşlar tek renk takasların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı.
<gasps> Evet. Duydunuz mu bilmiyorum ama ben söyleyeyim, tek renk takas istiyorsanız like.
Hayır, tek renk.
Tamam aynısını söyledim, ben de tek renk dedim.
Bana takas istiyorsanız anladım ben. Öyle geldi ses. Hayır, bende var.
Ama bu sefer knockout ister yalan.
Bununla takas etmem. Başka veririm ama.
Ben onu vermem.
Onu verirsen sana bunu veririm.
Neyi verirsin?
Bekle, ben onu başkasına mı vermişim? Yok yok, nadir de o.
Neyi verirsin? Neyi verirsin? Ha, hayır festival. Aa, olmaz. Bunu veriyorum.
Ne?
Bunu veriyorum. Lanetli ayı arkadaşı bineği.
Lanetli. Binek mi?
Evet. Ve ben bunu yapmak için canım var. Hayır.
<laughs> Bekle bak, şu var bende.
Hip hopçu tavşanı verirsen veririm. Hip hopçu tavşanı verirsen veririm.
Buna verirsin onu bence.
Neyi?
Artık yani.
Göster. Arkadaşlar bu arada efsanevilere geçince evet buna veririm.
Ama ben şimdi düşünüyorum.
Benimki daha değerli.
Bence benimki daha değerli.
Bence benimki daha değerli. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlar açıksa kimin dakiki daha değerli? Lanetli ay arkadaşı mı hip hopçu tavşan mı? Daha değerli. İkimizinki de binek. Miraycığım hadi.
Bilmiyorum. Hangisi daha değerli?
Bence benimki daha değerli. Ve ben bunu yapmak için bir ay uğraştım.
Tamam, bunu arkadaşlara soralım.
Tamam arkadaşlar biz bu takası yapmıyoruz.
Arkadaşlar kimin daha değerli yorumlara yazın. Ona göre verip vermeyeceğime karar vereceğim.
Evet. Evet. Bir sonraki takasta. O zaman farklı bir nadir değil başka bir şeye geçelim. Nadirden sonra efsanevi.
Yine nadir takas yapalım ama onu bir dahakine başka bir takasla yapalım o takas.
Tamam ben vallahi bak bunu veriyorum. Daha da çekmiyorum.
Ben de bu vardı. Ben bunu sevmiyorum.
Tamam. Sen bilirsin. Ama bu sefer
Al.
Hayır. Ya da yaparım bekle. Ama başka bir pet koyacağım.
Ama bu sefer knockout. Arkadaşlar umarım arkadaşımın sesi size geliyor. Ama benimki yılbaşı pedi.
Bana ne, benimki daha değerli.
Ama benimki bir daha gelmeyecek.
Benimki de gelmeyecek.
Kandırdım.
Al bunu vereyim.
Olur.
Kandırdım enayi.
<laughs> Tamam hadi gel. Boş ver şimdi.
Yılbaşı petleri bir de o gelmiyor. Bende onun bineği var.
Bana.
Enayi.
Onu bana biri hediye olarak vermişti. Direkt tak diye hediye etmişti.
Neyse. Ben bunu çok seviyorum. İyi ki bana verdin. Thank you.
Thank you very much.
Evet.
Hadi sıra efsanevide, sıra efsanevide.
Benimki daha güzel. Oo, parlak bir takas yapalım. Parlak takası.
Parlak takası. Emin misin? Benim sadece tek efsanevi parlağım bu. <gasps> Sen bana onu vermez.
Ama hadi geç.
Ben bak bunun üstüne neşeli ayıcıyı koyayım, olur mu? Tamam dur bakayım. Bekle. Dur bir saniye. Çekme onu.
Seyirci daha değerli.
Onu çekme. <laughs> Ay.
Raspberry bende var.
Biliyorum, o yüzden çektim zaten.
Tom var bende. Angela istemiyorum.
Tamam dur çekeceğim. Bu sefer knockout, ver yalan.
O... Yine değmez birlik kayıcı.
Sus be.
Ancak şunu verebilirim.
Bu kadar pede. Hiç aha.
Yok o kadar pede değil. Onların içinden birisini ver, ben bunu vereyim. Okey mi?
Okey.
Vermem, ayıcık daha değerli. Bunun sezonu geçecek ama ayıcıklarınki geçmiyor. Şunu veriyorum. Bana ne veriyorsun?
Şimşek Pegasus'unu.
Asla yapma. Bu admin pedi.
Admin pedi.
Çok değerli. Evet bu arada adminin pedi.
Biliyorum.
Hayır. Hayatta yapmam.
<laughs> Bu bir daha gelmeyecek aşkım.
Benimki de gelmeyecek aşkım.
Bu kadar. Admin pedine. Şimdi süresi dolacak.
Adminin pedine insanlar ne veriyor biliyor musun sen? 3 tane ayıcık veriyorlar.
Ya git o zaman onlardan al.
Sen ne yapıyorsun peki?
Güneşli Aslan'la Layla'yı koyuyorum işte.
Bana buna paylaşımcı ayıcık, neşeli ayıcık veren var.
İyi git o zaman onlarla takas et. Ben gidiyorum milletle takas etmeye.
Ye. Hadi gidiyorum.
Atladı.
Ben gideceğim ya da ben de atlayacağım. Neden uğraşayım ki boşuna?
Neredesin?
Buradayım. Buradayım, buradayım. Sen neredesin? Sen neredesin?
Neredesin? Görmüyorum.
Ha dur geliyorum. Bak. Hello. Neyse tamam ben millet takas açacağım gerçekten. Ama bu sefer ne kadar Watchful ayıcıyım. Kime takas edeyim? Arkadaşlar biliyor musunuz Miray'ın görünmez pedi var.
Yok oldu gözlerim. Göremiyorum. Görmüyorum önümü.
Bana görünmez pedini bir göstersen arkadaşlar da görsün.
Tamam bekle, reklam çıktı.
<laughs> Tamam.
Şu PKX'lerin bu durumunu hiç sevmiyorum ya. Admin reklamları kaldır.
<laughs> Evet buradan admini duyuru yapıyoruz. Reklamları kaldır admin.
Ve bizi kreatör ya.
<laughs>
Görmüyorum.
Hadi be.
Gözü kapalı pet takası yapalım mı? Bir sonraki videoda.
Olur. Kabul et. Şimdi görünmez pedini göster arkadaşlara. Bakın arkadaşlar görünmez pedine.
Tamam. Arkadaşlar ama üstüne binince çok da bir şey fark etmiyor.
Bakın.
Göstereyim hemen.
Teknolojik neydi o?
Teknolojik neydi bakayım? Teknolojik gri
Bakın teknolojik gri sultan papağanı. Binince normal aynı. Bu yani binince.
şey olarak gösteriyor. O da PKX'lerin bug'ı. Bir sonraki videomuzda PKX'lerin bug'larını göstermemizi isterseniz <laughs> sonra abone olun.
Bir sonraki videomuzda, bir sonraki videomuzda, bir sonraki videomuzda, bir sonraki videomuzda diyorsun, bir sonraki videomuzda diyorsun, bir sonraki videomuzda kaç tane konu çekeceğiz arkadaşım?
Ne?
Bir sonraki videomuzda, bir sonraki videomuzda deyip deyip duruyorsun. Bir sonraki videomuzda kaç tane video çekeceğiz? Ama bu sefer...
Bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki videomuzda.
Senin adın Miray, birinin adı da Mira.
Oldu mu? Ben gidiyorum. Önüme aa çarptım kıza.
Bakın arkadaşlar. Benim bir sürü danslarım var. Bakın danslarımı size göstereyim.
Özür dilerim.
Ama bu sefer ne kadar... Bakın şey Av Dance'de şey dansım var benim.
Ben şu dansı yapacağım ya.
Bakın bunun adı neydi?
Wednesday.
Wednesday dansı evet. Ama benim en sevdiğim dans bu.
Benim en sevdiğim dans bu.
Birine benimle dans etmek ister misin diyeceğim. Sen dışında. Biri benimle dans ederse
<laughs>
ona siyah tek boynuzlu at hediye edeceğim.
Tamam.
Biri gelir benimle dans ederse ona siyah tek boynuzlu at hediye edeceğim arkadaşlar.
Sana meydan okuyorum. Mavi.
Bu arada bizim videomuzun konusu yaptıklarımızdan çıktı arkadaşlar.
Ben ona mavi pet verecekmişim galiba, öyle diyor.
O yüzden videomuzun konusu 24 saat PK XD'de oynadığıma döndü. <gasps> Kimse benimle dans etmiyor. Miray gel sen de benimle dans et.
Sana meydan okuyor. Bana ona bir sürü mavi pet verecekmişim.
Miray gel sen benimle dans et. Kimse benimle dans etmiyor.
Heh. Bana tek boynuzlu at hediye eder misin?
Sana hediye edeyim. Ederim.
Oraya git. Bekle ama önce.
Kimse benimle dans etmiyor.
Tamam. Neden olmasın?
Kimse benimle dans etmiyor arkadaşlar. Gelin siz dans edin. Aa dur, biri edecek galiba. Ah dur, Ahmet Efe ediyor mu Ahmet Efe? Dur. Ülker Gofo. Ülker Gofo etti dans. Ülker Gofo sakra siteye atayım. Vay kazandın. Vay tebrikler kazandın diyeceğim.
Ha, birisi bana yürüyor.
Tebrikler kazandın.
Vay, tebrikler, kazandın.
Ne verecektim ya ben? Heh.
Siyah tek boynuz.
Evet, 2 tane vereyim. 3 tane vereyim hatta.
Abartma.
Bir şey olmaz. Muhteşem. Evet muhteşem. Hadi rakun verir misin bana? Hah, kedi verdi, okey. Kabul ettim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda <gasps> bu ne?
Hangisi? O parlak olanı diyorsun.
Bu ne? Evet. Bir de yarasa.
O şey bende vardı, o parlak sihirli yarasa.
Ona iki aklı insan cevizini vereyim mi?
Hayır, delirdin mi?
Vereceğim. Kabul ederse ben koydum şu an.
Verme.
O kendi vermedi zaten. Tamam, başka bir şeyler daha ekleyeyim. Layla'yı koyayım.
Abartma.
Tom istiyor. Miray gözünü seveyim, Angela ile Tom'u değişelim. Angela daha değerli.
Yo.
O Tom benimdi. Miray o Tom benim. Bu arada Angela gerçekten daha değerli Miray.
Hayır, Tom daha değerli. Benim için Tom daha değerli.
Hayır. Angela daha değerli. Geri zekalı.
Benim için Tom daha değerli, istemiyorum.
Niye atlayıp atlayıp duruyorsun Maya? <laughs> Maya, o pedi sana ben verdim. O pedi sana ben verdim Maya.
Ya o peti sana ben verdim Maya. Sana bir daha hiç ped yok. Sana bir daha hiç ped vermeyeceğim.
Ben sana o kadar pet verdim.
Sen bana daha az ped vermiştin.
Aynen.
Ben sana parlak ped verdim be. Sen bana bir Angela ile Tom'u takas etmeye acizsin ama.
Ben senin iyiliğini şu an düşünüyorum. Neden biliyor musun? Çünkü sen o parayı alırsan bütün petlerin gidecek.
Oğlum niye? Çocuk sadece Tom istiyor.
Şöyle yapacağım. Bekle, ben ona Tom'u vereceğim. O bana şeyi versin. Sen bana Angela'yı ver onun karşılığında.
Yarasayı. Yarasanın karşısında Engelle'yi alacağım.
Evet.
Tamam. Okey.
Engelle ve şeyi. Parlak.
Hayır. Angela'dan başka bir şey vermem.
Bana ne, ben de yarısı alabilirim.
Tamam, sen bir daha hiç ped vermeyeceğim ama.
Niye?
Çünkü o Tom'u sana ben verdim. Ve daha değerlisiyle geri istiyorum.
Vermeseydin niye verdin?
Daha değerlisiyle geri istiyorum.
Benim petlerimi buna aktaracağımı biliyordum. Video açık mı? <laughs>
Hı hı.
Hello.
Açık.
Hadi tamam tamam. Veriyorum Tom'u, gel.
Buradayım zaten.
Yanına birkaç bir şey daha ekle. Tom daha değerli. Ne alaka? Bak Tom'u sana vermek istiyorum. Birkaç bir şey daha eklemen lazım. Yoksa veremem. Efendim baba. Baba şimdi sana bir şey diyeyim mi? Sana ona Tom'u vereceğim de böyle insanları ben çok tanıyorum. Çok net tanıyorum. Tamam mı? Senden Tom'u ister, sonra gider başka pet ister yani. Ben verme taraftar değilim. Sen o pedi mi alacaksın yoksa Tom'u daha değerli olduğu için mi kullanacaksın?
Hira. Cevap verir misin?
Veriyorum.
Tamam, ne yapacaksın şimdi o pedi? Tom'u ne yapacaksın?
Ya adam gidecek adam. Veriyorsan ver, vermiyorsan verme.
O adamdan alacağım. Adama istek at bakayım, kabul ediyor mu ona göre veriyor. Ha, kabul etti benimkini. Tamam. Daha fazla baloncuk yazayım, daha çok kâr oluyor.
Yapayım mı arkadaşlar bunu? Yapayım mı arkadaşlar? Sizce yapmalı mıyım? Yapmalı mıyım? Bence yapmamalıyım. Ya da yapmalı mıyım? Bilmiyorum, yapmalı mıyım? Yapmalı mıyım acaba? Yok ya, yapmamalıyım.
Ya hayır ya, bu petleri ben istemiyorum. Ben seviyorum da daha çok güzel pet istiyorum. Reddediyor bu arada. Vermiyor. Küçük oldu. Vermiyor. Ver işte, rahatla, Tom'unu da al. Hira.
Ne?
Adam vermiyor.
Tam zaten sen de bana Tom'u vermiyorsun.
Abi bunu çok yaptı. Ne?
Tam zaten sen de bana Tom'u vermiyorsun diyorum.
Ben Tom'u alıp sana verecektim. Hatta Tom'a daha fazla baloncuk verecektim. Birisi Blob'un ismini Blok 3 koymuş.
He.
Evet. Hem de sarı Blob'u. Ahmet abicim gider misin? Ya hiç istemiyorum ben sana takas yapma. Reddet reddet takası reddet.
O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar da hepinizi seviyorum.
Bekle.
Kendinize çok iyi bakın.
Beni de bekle.
Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.